Kitlemek istiyor. İzin verme, hadi bakayım. Bir de güreş videolarıyla girelim bakalım piyasaya. Ayaklarınızı basmayalım şey iplere.
Bu adam yoruldu ama hocam ya.
Yorulsun.
Yağsız ya ondan.
Alttan tek dalga değil mi? Hemen tek dal deneme ha.
Mehmet kafaya odaklandı hocam.
Memo illa kitleyecek.
O direkt havada bayılacağım falan zannediyor böyle. Vallahi havada direkt hop alacağım direkt.
E, M M A, M M A'ci ile güreşçi karşılaşırsa neler olur?
Charles Oliveira gibi.
Çok güzel.
Tek elle alıyor hoca bak. <laughs> Aha. Yok, o boyun boğmaz hocam.
Stop.
O boyunla boğ.
Stop, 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 stop.
Devam et.
De, bur-, buradan bir şey çıkmaz.
Mehmet buradan bir şey.
Stop Memo, bırak. Bu,
Adamda bir